Önceki dersimizde Canvas içerisine çağırdığımız resim üzerine yine kod kullanarak çizim yapalım. Çizim yapacağımız resmi incelediğimizde ziyaretçi trafiğini gösteren bir grafiğin boş halini temsil ettiğini görüyoruz. Bu resim üzerine dinamik bir şekilde çizgilerle gösterim yapacağız. Resmin ve yüklendiği Canvas'ın boyutlarının altı yüze üç yüz on üç olduğunu tekrar hatırlayalım. Çizimi bu büyüklüklere göre yapacağız. Resmi yüklediğimiz onload metodu içerisinde resmi yüklettiğimiz satır altına yeni bir satır açalım. Çizim için yol tanımlamasını başlatalım. Bunun için çizim alanının begin path komutunu yazalım. Böylece çizim yapmaya başlayabiliriz. Hemen altına çizimi başlatacağımız koordinatları girmek için çizim alanının move to özelliğini kullanalım. Move to metoduna çizimin başlayacağı x ve y koordinatlarını virgüllerle girelim. Bu örnekte x değeri için seksen dokuz, y değeri için iki yüz altmış iki koordinatlarını kullandık. Koordinat noktalarını Canvas'ın çizim alanına göre tasarlayabilir, deneme yanılma ile istediğimiz noktadan çizime başlamasını sağlayabiliriz. Çizim başlama noktasını belirledikten sonra çizim işlemini gerçekleştirecek line to metodunu uygulayalım. Çizim alanı nokta line to yüz altı virgül iki yüz kırk beş komutu ile move to komutuyla belirlenen konumlu olan mesafe arasına çizgi çizme işlemini yapabiliriz. X konumunda seksen dokuzdan yüz altıya, Y konumunda iki yüz altmış ikiden iki yüz kırk beşe çizim işlemi gerçekleşir. Çizimi görebilmek için çizim alanının stroke özelliğini de aktif yapalım. Sayfayı görüntüleyip yaptığımız küçük çizimi görelim. Başlama ve bitiş koordinatlarını düzgün belirlediğimizde istediğimiz her türlü çizimi yapmamız mümkündür. Kod satırına dönelim. Çizimi farklı değerlerle devam ettirelim. Ekrandaki kodlara benzer denemeler yapabilirsiniz. İstediğimiz kadar line to komutu kullanabiliriz. Line to metodu bir önceki değerden çizimin bittiği konumdan devam edecektir. Sayfayı bu haliyle görüntüleyip çizime göz atalım.
Kod satırına dönelim ve bu çizimin biçimlendirmesini yapmaya çalışalım. Örnek olarak Begin Path komutu üzerine yeni bir satır açalım ve çizim alanının line width özelliğini kullanalım. Örnek olarak bu değere dört verelim. Çizgi kalınlığı doğal olarak dört piksel olacaktır. Alt satırdan devam edelim. Çizim birleşim noktalarının daha yumuşak görünmesi için çizim alanının line join özelliğini kullanalım ve değer olarak tırnak içine round özelliğini verelim. Son olarak çizimin rengini değiştirelim. Bunun için çizim alanının stroke style özelliğine istediğimiz bir rengi atayalım. Bu örnekte yedi F yedi F yedi F olarak griye yakın bir renk verelim. Sayfayı görüntüleyip hem kalınlığı hem yumuşatmayı gözlemleyelim. Bir de çizimin kenarlarına X ve Y ekseni temsil edecek bir çizim yapalım. Bunun için onLoad içerisinde en alta yeni bir satır açalım. Yukarıdaki örnek satırlara benzer olarak begin path değeriyle yeni bir çizime başlayalım. Move to değerine sekiz yüz seksen dokuz ve elli iki verip başlangıç noktasını belirleyelim. Ardından line to komutu ile seksen dokuz ve iki yüz altmış üç değerlerine kadar yukarı çizim yapılmasını sağlayalım. Tekrar line to komutuna beş yüz altmış yedi ve iki yüz altmış üç değerleri vererek yatayda çizilmesini sağlayalım. Son olarak stroke metodunu verelim ve çizimi bitirelim. Sayfayı görüntüleyip test edelim. Görüldüğü üzere istediğimiz kadar çizim yapabiliriz. Kenar çizgilerinin biçimsel özelliklerini de değiştirelim. Çizim alanının birleşme özelliği olan line join değerine bu kez miter değeri verelim. Line width değerine yine dört verelim. Son olarak stroke style değerini üç yüz otuz üç olarak verelim ve rengin biraz daha koyulaşmasını sağlayalım. Sayfayı tekrar uygun bir tarayıcı ile çalıştırıp test edelim. Gördüğümüz gibi Canvas içerisinde dinamik çizimleri JavaScript kullanarak yapabilmekteyiz.